muhtemelen şu ana kadar gördüğünüz en farklı Tesla'yı. Tesla Model Y'yi getiriyorum ekranlarınıza. Çünkü bu aracın önünde, ön tamponunda bakın şu anda Ferrari logosu çıktı özel bir ekran uygulaması var. Bundan bahsetmek istiyorum. E-Vision Auto isimli bir şirket Tesla'yı bu seviyede özelleştirmeye başarmış. Aslında işin hikayesi biraz ilginç. Çünkü E-Vision Auto isimli bu şirket normalde otomobiller için tampon ızgarası yapıyormuş. Ancak elektrikli otomobillerin yaygınlaşmasıyla birlikte artık ön tamponlarda ızgara kullanılmıyor. Dolayısıyla şirket ne yapabilirim diye düşünürken LED ekranı sahip olan tampon tasarımları yapmaya başlamış. Gerçekten çok ilginç, çok sıra duruyor. Çünkü bu LED ekranı uygulama üzerinden özelleştirebiliyor. Buraya isterseniz aile fotoğraflarınızı, isterseniz sevdiğiniz videoları ya da herhangi bir başka görüntüyü koyabiliyorsunuz. Gerçekten sıra dışı. Tabii Tesla ekosistemi ana ekranda, aracın içerisindeki ana ekranda 3. parti uygulamaya izin vermediği için şu an bu kontrol telefon uygulaması üzerinden yapıyorsunuz ama gerçekten çok sıra dışı söylemem gerekiyor. Bu arada bu firma tamponun tamamını dizayn ediyor. Yani sadece tamponu ekran eklenmiyor. Siz ekranlı yeni bir tampon almış oluyorsunuz. Kurulumu, kullanımı oldukça kolay. Tabii enerji tüketimine merak konusu. Firmadan aldığım bilgiye göre haftada %2 ya da %3 seviyesinde batarya tüketimi varmış bu ekranın. Fiyatlandırmaya gelecek olursak şu an 3000-3500 dolar seviyesinde bir fiyatlandırmadan ediliyor ve aranızda merak eden olabilir ama şu an bu firma sadece Tesla otomobilleri için. Tesla Model 3, Model Y ve Cybertruck için böyle efsane görünen LED ekranlı ön tamponlar geliştiriyor. Şimdilik ön tampon diyorum çünkü gelecek sene şu an çalışmalara devam eden arka tamponu da kullanıma sunacaklarmış. Tabii şeyi de sordum bu arada yasalara uygun mu? Çünkü trafik regülasyonları bazen dikkatle atan şeylere karşı sert yaptırımlarda bulunabiliyor. Bana dediği şey şu, tabii Amerika merkezi bir şirketi olduğu için şu an Amerika'daki eyaletleri baz alıyorlar ve farklı hukuk bürolarıyla çalışıyorlarmış. Çok majör herhangi bir büyük sorunla karşılaşmamışlar. Şu anda o yüzden satışı da gündemde. En farklı Tesla, önünde tamponunda ekran olan bu Tesla modeli ekranınıza getirmek istedim. Beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi unutmayın. Görüşürüz dostlar.